Şurada bir işaretimiz var. O da aynı şekilde aşağı mağarayı veriyor. Şurada sunağımız var. Bu da diyor ki bu tarafa git. Şuradaki işaret önemli. Buradaki de koridor şeklinde kesilmiş kaya. Burada ne demek istiyor bize? İçeri giden bir odanın, mezar odasının olduğunu, koridordan geçiş olduğunu söylüyor. Buradan gelelim. Geldikten sonra şurada bir murç izimiz var. Kesilmiş. Görüyorsunuz. Buradan aşağı inelim. Burada da bir kesmemiz var. Kesmemizin yönü bu tarafa vermiş. Buradan geldiğimiz zaman dostlar gördüğünüz gibi girişimiz orada. Dostlar yine güzel bir yerdeyim. Bugün size önemli bilgiler paylaşacağım. Şimdi bu bölgeye şöyle bir bakın. Videoda yavaşça ben size göstereyim. Karşıdan gelen taşları görüyorsunuz. Bir duvar şeklinde bu, bu şekil buraya kadar gelmiş ve buraya kadar dizilerek şu ana kayaya kadar görüyorsunuz. Bir duvar halinde taşlar dizilmiş gelmiş. Bu taş ana kaya. Ama burada şu dizilenler, şöyle gelelim. Görüyorsunuz. Bunlar dizilmiş. Duvarları görüyorsunuz. Bu şekil burada bir yaşam olduğunu, burada bir metropol şehir zamanında bir yaşam kavmin yaşadığını bize belli ediyor. Dostlar burası bir Roma bölgesi. Roma bölgesi biraz bir bölümde de Ermeni yaşamış. Şimdi bu bölümde bir araştırmamızı yapacağız. Gördüğünüz gibi diyorum ya, her zaman bir araziye geldiğinizde taşların, kayaların zamanında insan eli değmiş mi? Yerleştirme var mı? Bunlara çok dikkat edeceksiniz. Gördüğünüz gibi şöyle baktığımızda kayanın tepesine de baksak, her yerine de baksak bir tane bir işaret yok. Sadece orta tarafta taşlar yığılmış. Burada da bu taşların yapısı bizi dizilerek buraya kadar getiriyor, şu taşa kadar. Şimdi buradan bir aşağı inelim, bakalım işaretler var mı? Bunları beraber bir çözelim dostlar. Şöyle indik. Şöyle indiğimizde şöyle bir bakalım. Taşlar aynı şekilde diziliş. Buraya kadar, ana kaya kadar geliyor dostlar. Gördüğünüz gibi şunlar tüm yerleştirme. İnsan eliyle. Şimdi buradan geldiğimizde bir işaretimizi bulmamız gerekecek tabii. Şurada bir kesmeyi görüyorsunuz. Burada bir kesme olmuş. Şurada bir kesme olmuş. Hafif şöyle ince bir kesme olmuş. Oyma yapılmış. İçeriye gidiyor. Fazla gitmiyor. Küçük bir oyma işareti sunağa benzetilmiş.
Bu işaret bize normalde şu işaret gördüğünüz gibi ben ne diyordum her zaman kapalı yeri mağarayı temsil eder. Şu şekil gördüğünüz zaman dostlar. Görüyorsunuz oval kısmını. Şu şekil gördüğünüz zaman mağarayı, kapalı yeri giden bir odayı temsil eder. Bunu iyi bilin. Kaya zemini altına gider. Buradan geldiğimiz zaman şurada bir kesmemiz var aynı şekil. Kesmeyi görüyorsunuz. Burada da bir güzel bir kesme yapılmış. Burada kesmenin akıntısı aşağı verilmiş. Burada ne var? Sunağımızı görüyor musunuz? Ne kadar gizli yapılmış. Sunağı görüyorsunuz. Burada ne diyor? Burada bir zemin altına giden bir mağara tipinde bir odaya, bir mezar olduğunu bize söylüyor. Gördünüz mü? Süper bir işçilik yapılmış. Çok gizli yere yapılmış. Bu kaya bu şekil altı, altı gördüğünüz gibi beslenmiş. Orada iki göz gibi yapılmış. Ağzı da sanki kobra kafası gibi, gördüğünüz gibi kobra kafası gibi şekil verilerek yapılmış. Çok güzel bir işçilik yapılmış. Şu kayada oturtturma. Görüyorsunuz birbirine dayanmış. Şuradaki kesmeyi göstereyim size bir akıntıyı. Bak bunlar çok önemli noktalar dostlar. Şurada bir kesme var. Şu kayanın şu şekil şurası kesilmiş kanal. Bu yöne verilmiş. Şu kayanı, bu kaya oturtturulmuş. Aynı şekil akıntı yönü bu yana verilmiş. Bize ne diyor burada? Böyle bir koridordan içeri giren ana kayanın altından giden bir odaya gidiş tüneli var olduğunu bize söylüyor. Bu tüneller de yönü bu tarafı veriyor. İşaretleri nereye veriyor peki oval kısmı? Burada bir kesme var düz kayaya. Bu da bu yönü veriyor. Buraya geldiğimizde onun akıntısı nereye veriyor peki? O da bu yönü veriyor. Sunağın oval kısmı nereye veriyor? Her zaman diyorum ya. Suvağın, e, sunağınki de oval kısmı da bu şekil veriyor dostlar. Biraz ayağımız kayıyor, alt kar. Kusura bakmayın. Geldiğimizde böyle geldiğimizde burada da duvarları, örmeleri gayet net görüyorsunuz dostlar. İşçilik var burada yani. Bir işçilik var. Burada şimdi şu kayada var mı işçilik? Şurada bir tane murç izimiz var. İçeri bayağı delinmiş. Görüyorsunuz. Bu bayağı içeri gidiyor. Hmm. Bu içeri gidiyor. Şu kesme. Kesme olmuş. Kaya oturtturulmuş. Bu kaya oturtturulmuş burayı dostlar. Gördüğünüz gibi. Ama içeri giden bir şey var ama çok gitmiyor. Ne kadar gidiyor? Cihaz da yok. Acaba içinde kasa var mı diye bugün cihaz da yok yanımızda. Bakardık. Yok, bakalım.
Evet, gitmiyor, orada kalıyor. Buradan böyle. Buradaki yön, buradaki kesmeyi görüyor musunuz? V gibi sanki. Oval burayı veriyor, aşağı veriyor. Çok gizli bir işçilik yapılmış dostlar burası. Yani gerçekten de çok aldatıcı bir işçilik yapılmış. Şu kaya görüyorsunuz. Burayı kesilerek V şeklinde aynı biraz kobra kafasına benzetilmiş, V'ye benziyor. Bu şekilde oturtulmuş. Oturtulduktan sonra burayı da bir mur çizi, mur çizi yapılmış. Görüyorsunuz mur çizi gidiyor. Orijinal mur çizi. İnsan eliyle yapılmış bir işçilik var. Şimdi bunun işaretini her birlikte çözeceğiz dostlar. Pardon, mikrofonum düştü. Şuna bir bakalım. Buradan gelelim şimdi. Onu bulduk. Peki bu giriş nerede? Bu girişi bulacağız. Buradan geldik. Buradaki bir kesmemiz. Kesmeyi bulduk. Kesmenin yönü nereye vermiş? Burada da bir kesme vermiş. Burayı da V şeklinde yapılmış. Görüyorsunuz kesme. Bu yöne vermiş. Burada çok gizli bir işçilik yapılmış dostlar. Şuraya geldiğimizde şu kayalar oturtturulmuş bir tuzak. Yani diyor ki yaklaşma, altında kalırsın. Tuzak şeklinde burayı bir oturtturma yapılmış dostlar, gördüğünüz gibi. Aynı şekil yukarısı. Yukarıyı görüyorsunuz oturtturmayı. Aynı şekil tuzaklı. Alt taraf aynı şekil oturtturulmuş. Bu kısım oturtturulmuş. Koca ana tabaka burası. Buradan gelelim. Buradan geldiğimizde zaten girişi göstereceğim de şuradan bir bakayım dedim ben. En önemli noktaları göstermeye çalışıyorum. Ayağım da kaymasın. Biraz zor buralar. Şöyle mikrofonu şeyi de bir saniye. Şunu şöyle koyalım. Şöyle bakalım ilk başta. Bu bir ana kaya. Gördüğünüz zemin ana kaya. Şurada önünde de bir işçilik yapılmış. Bu kayalar da bunun önüne oturtulmuş. Ve geldiğimizde şurada mihrabın kesintisini görüyorsunuz dostlar. Şu kayayı görüyor musunuz? Oturtturulmuş, içeri giden çok güzel bir işçilik yapılmış dostlar. Bak buraya. İşçiliği görüyor musunuz? Gerçekten de zor işçilik. Roma ve Ermeni yaşamış ama ben bunun şu işçiliği gördükten sonra işaretlere de bakarak burası Ermeni yeri. yüzde doksan beş burası Ermeni yeri. Şu kayanın kesintisine, şu kayanın yerleşmesinden, şu kayanın kesintisi, şu işçilik aşağı kadar iniyor.
Şurayı görüyor musunuz altta? Ne diyordum? Orada bir kesinti var. Bir koridor şeklinde içeri gireceksin diyordum ya. Bak zaten kaya nasıl yontulmuş. Mihrap şekli verilmiş. Çok gizli verilmiş. Aşağı tarafa içeri giren, gördüğünüz gibi tam karşıda içeri giren bir odamızın olduğunu söylüyor. O kaya sökülecek. O kaya söküldükten sonra içeri girilecek ama biraz burada bunlar hep üstüne oturtturulmuş. Biraz tuzak. Görüyorsunuz tuzaklı çok. Bunun altı ona besleme yapılmış. Bu üstteki üste oturtturulmuş. Buradaki buraya oturtturulmuş. İnanılmaz bir işçilik yapılmış dostlar. Bu Ermeni işi. Ya şu kaya bloğu, şu, şu kaya bloğu bile buraya yerleştirilmiş. Sadece bu ana kayanın içine giren bir tünel sistemi yapılmış. Görüyor musunuz içeri? Baktığınızda zaten boşluk göreceksiniz. Görüyor musunuz? Tam bu kaya yontularak içeri oturtturulmuş. Ama çok gerçekten de çok kötü bir tuzak yapılmış buraya. İçeri giden bir odamız olduğunu söylüyor. Koridor. Ne demiştim? Şu şekil bir koridor. Nerede bulmuştuk o koridoru, gelelim. O koridoru nerede bulmuştuk kesintiyi? Bulacaksınız demiştim ya. Koridor neredeydi? Şuradaydı. Gördünüz mü kesintiyi? Dedim ya altta işareti var. Kesinti kayalar, koridor. Koridordan içeri giriş demiştim. İşaretlerimiz neredeydi? Bir tanesi oradaydı. Bir tanesi de buradaydı. Oval kısmı bu tarafı sunak. Oval kısmı da bu tarafıydı. Buradan gelirken ne bulduk? Burada da kesilmiş yön. Şuradaki mur çizimiz aşağı veriyor. Aşağı veriyor. Geldikten sonra burada kesinti. Görüyorsunuz kesintiyi. Yön neresi? Burayı vermiş. Yönden buraya geldikten sonra hani dedim ya koridor. Kesilmiş koridorun girişi buradan dostlar. Gördüğünüz gibi karşıda da kaya mihrap şeklinde yontulmuş dostlar. Güzel bir çözüm olmuştur. Çok bu zor bir çözüm. Bunu her kişi çözemez. Çok dikkat etmesi gerekiyor dostlar. Ama burası gerçekten de bir tuzaklı yer. Buranın işçiliği çok zor. Ermeni yeri dediğim gibi koridoru bulduk. Koridordan içeri giriş bir kapak var. Çok işçiliği var. Kayaların düşme ihtimali çok yüksek. Burayı bir tuzak şeklinde yapılmış dostlar. Dostlar güzel anlatım olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olun. Destek olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın.